Yani siz son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme inanmayarak ne kazanırsınız ki? Yani siz son peygamber Hatemul Enbiya, peygamberlerin mührü, peygamberlerin nişanı olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme nefret ederek ne kazanırsınız? Hiçbir şey kazanamazsınız, bunu bilin. Ve in tekfuru, eğer ki tek, ne yaparsanız inkar ederseniz, eğer ki son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi eğer ki kabul etmezseniz, ki sekiz milyar insan vardır, bir buçuk milyarın dışında çoğu inkar ediyor. Yani inkar ederseniz ne olur? Efe inne lillahi ma fis semavati vel ard. Ya yani yeryüzü ve gökyüzü kime aittir? Allah'a aittir. Yani yeryüzü ve gökyüzünün sahibi kimdir? Allah'tır. Velillahi mulku semavati vel ard. Yeryüzünün ve gökyüzünün padişahı kimdir? Allah'tır. Velillahi mirası semavati vel ard. Yeryüzü ve gökyüzünün gerçek mirasçısı kimdir? Allah'tır. Yani siz bilirsiniz. Keyfiniz bilir. İster son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme inanırsınız. İster, e, isterseniz son din İslam dinine inanırsınız. İster, isterse inanmazsınız. Siz bilirsiniz. İnanırsanız feaminu, iman ediniz. Fe inne hayran lekum. Yani eğer inanırsanız hayran lekum, sizin için hayırlıdır. Ebedi cehennemden kurtulursunuz. Siz bu hayatınız cennet olur. Bu hayatta yaptığınız iyiliklerin karşılığını bulacaksınız. Bu, bu hayatta yaptığınız, insanlığa yaptığınız hizmetlerin karşılığını ahirette göreceksiniz. Ama iman etmeseniz hiç kimsenin umurunda değil. Anladınız mı? İman etmeseniz Allah Azze ve Celle'nin azizliğine zerre kadar bir ne yapamazsınız? Onun yüceliğin, yüceliğinden zerre kadar zarar veremezsiniz. Kimseye de zarar veremezsiniz. Ancak kendinize zarar verirsiniz. Bu yüzden bu bir çağrıdır. Bakınız Nisa suresi yüz altmışıncı ayeti kerime, yüz yetmişinci ayeti kerime insanlık için çağrıdır. Ey insanlar, ey dünyadaki farklı kıtalardaki olan insanlar, ey sekiz milyar insan, gelin son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme inanın. Bu sizin için daha hayırlıdır. Ha şayet ben inanmıyorum, ben son dine inanmam, ben İslamiyet'e inanmam, ben peygambere inanmam, ben Kur'an'a inanm- inanmam. Sen bilirsin. Yeryüzü ve gökyüzünün sahibi Allah'tır. Allah'ın sana ihtiyacı yok ki. Peygamberin sana ihtiyacı yok ki.